Koç burcu Satürn Yay burcuna geçiş yapmasıyla birlikte haftaya biraz gergin başlayabilir. Özgürlüğüyle alakalı kısıtlamalar yaşayabilir. İkili ilişkilerinde sorunlar çıkabilir. Bunlar ille de sevgili olarak düşünmesinler. Eş ya da sevgili değil, sadece patronları, çalışmış oldukları iş ortakları, iş yaptıkları şirketlerle birlikte bağlantılarına biraz pürüzler çıkabilir. İletişimde biraz sıkıntılar yaşayabilir. Özgürlüğü her anlamda kısıtlanabilir koçun. O yüzden bu hafta biraz daha sakin hareket etmesini tavsiye ediyorum. Yoksa bulunmuş olduğu kariyerine, yapmış olduğu, düzene sokmuş olduğu işlerinde, düzene soktuğu ilişkilerin hepsinde problem yaşayabilir. Sakin kalırlar ise bu haftayı hafta sonuna kadar, pazara kadar bu sakinliği korurlarsa bence Satürn'ün ilk hareketinden yavaş yavaş tesirinden kurtulmaya başlarlar. Sağlık konusuna geldiğimizde de vücudunda deri döküntüleri, soğuk alerji ya da gıdalardan alerjik ataklar yaşayabilir. Bunlara dikkat etmelerini tavsiye ediyorum koçlarda. Stresle alakalı bağlaşırsa eğer vücudunda daha çok şişkinlikler yaşayabilir. Dikkatli olurlarsa sağlıklarında etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Satürn'ün etkisinden ufacık da olsa bu hafta nasibini aldı koçlar.